Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk videomuz, yani ilk Brawl Stars videomuza girdik ve ilk Brawl Stars videomuzu çekiyoruz. Ağzıma tüy kaçtı, ondan kötü konuştum arkadaşlar. Hadi başlayalım Brawl Stars videomuza. Neyle başlayalım ama? Ee, arkadaşlar bence ya ben bulamıyorum, karakter seçemiyorum ya. Yorumlara yazın hangi karakteri seçeyim yani. Neyse bunu seçeyim. Bir dahaki Brawl Stars videomda hangi karakteri seçeyim onu yorumlara yazın yani. En kötü karakteri seçin demeyin ha. Hemen başlıyoruz. Ya bu da üç, iki, bir demene gerek yok ki kardeşim, direkt başlat. Kardeşim ben adamları tek atıyorum. Oğlum yanına. Oy. Mm, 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 mm. Kafamda şarkı uydurdum. Bre. Arkadaşlar bu arada sesi kıstım. Brawl Stars'ın sesini hiç duymuyor şu anda, o yüzden. Yani niye ses kısık diyebilirsiniz yani. O yüzden ben de söyledim. Ya bu adam neyi bekliyor ya? Adamlar çıkıyor, tam üçü de çıkacakken atıyor adam ya. Adamın neyi var? Bir tane daha yapalım. Bu sefer şey başka bir savaş topu oynamayalım. Başka bir şey oynayalım. Bunu oynayalım ya. Aa bu varmış. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar, amin. O gizemli. Oha gizemli. Nasıl gizemli çıktı ya? Bir anda şey oldu. Destansı çıktı, sonra gizemli oldu yani. Aa bu şey ikiye iki. Biz de kazanıyoruz bu oyunu. Bilirsiniz. Buradan şuna. Adam adam oynamıyor. Adam ya ne yapıyorsun ya? Dünyanın en kötü karakterini vermişler gitmişler. Hah, uzaklaştırdım topu. Ya oğlum senin bir şey yaptığın yok ki. iki yüz kırk ne alaka? Top top top. Gelsin hala. Ya onu nasıl tutamadım ya? Konuşamadım. Ya. Üf ya. Biraz da sesi açayım. Öyle bir vuracağım ki adama. Adama öyle bir vuracağım ki. Adam sağ olsun. Oh be, dünya varmış. Sen ileri geç, ileri. Ah. İleri geçmiyorum. İleri geçmiyorum.
Bas bas bas. Yeah. Benzik benzik ne ya? Adamın adı bildiğim Benzinix. Benzinix ne? Adam benzinin yağını yağsını içiyor. Ulan şuna vuralım. Vuralım. Ya bu adamın bir şey yaptığı yok. Anca topu atıyor ya. Topu. Bir kere de adam öldürdü. Kardeşim sanki görünmüyor. Harbiden şu anda görünmüyor. Oğlum nasıl görünmüyor ya? Bak şimdi ben onlara bir sürprizim var. Şimdi bin dokuz yüz yirmi iki görecekler onlar. bin dokuz yüz beş diyecektim ama sayımız bin dokuz yüz yirmi ikiymiş o yüzden. Oğlum. Ver ver ver. Ver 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 ver. At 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 at. Ya. Of be. Nasıl gol attı ya? Oha, o nasıl bir goldü? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Artık görüşürüz. Oha, üç bin aldım. Oy, otuz üç bin aldım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve görüşürüz.